Meral abla evde mi? Evde mi? Kemal abi evde mi? Evde mi? Meral abla evde mi? Evde mi? Altılı masa yerde mi? Yerde mi? Kemal abi nerede? Meral abi nerede? Altılı masa nerede? Yerde mi? Altılı masa devrildi mi? Tekme mi atıldı? Yoksa Meral abla mı gitti? Yoksa Meral ablayı mı gönderdiler? Yoksa, yoksa, yoksa çalmışlar. Ali Veli kırk dokuz elli, Ayşe Fatma Göbek Atma. Her pazar olduğu gibi aha karşınızda diyemiyorum. Çünkü geçen pazar karşınızda olamadım. Neden olamadım karşınızda? O uzun hikaye. Şimdi o konuya girmeyeceğim ama ben şu Meral abla muhabbetine, şu Kemal abi, Kemal Bay Kemal abi konularına bir kez daha değinmek istiyorum. Ben buradan aylarca, haftalarca Kemal abiyi uyardım. Ne diyordum Kemal abiye? Kemal abi bak, senin karşında, senin elinin altında kazanabilecek adaylar var. Bunu söylüyordum. Sen inatla, ısrarla aday olmak istiyordun. Ama altılı masada geldin, geldin, geldin. Son dakikada bunu gündeme getirdin. E Meral abla da kızdı. Şimdi Meral ablaya da kızıyorum ben. Meral ablaya kızıyorum. Meral ablanın kızgınlığım burada dursun. Önce Kemal abiye ben en son söyleyeceğimi defalarca söylediğim için bir daha söylemek istiyorum. Şimdi Kemal abi sen anladığım kadarıyla cımbır başkanı olmak istiyorsun. Ama cımbır başkanı olabilmen için sen benim oyumu alman lazım. Yani sokaktaki adamın, halkın. Bir kere sen sokaktaki adamın, halkın dilinden anlamıyorsun abi. Kusura bakma abi, bak ben herkese abi demem. Şimdi altılı masa diyor ki, dediler ki Meral abla dışında hepsi dedi ki tamam sen aday ol. Meral abla diyor ki, ne diyor Meral abla? Diyor ki bak diyor millet Mansur abi istiyor. Millet Ekrem abi istiyor Meral abla diyor. Bak ben herkese abla demem. Meral ablaya derim ama bir yere kadar. Meral abla çıktın sen bir sürü laflar söyledin. Altılı masayı devirdin. Darmadağın ettin. Gündeme allak bullak ettin gündemi. Allak bullak ettin abi. Abi abi abla yani Kemal abiye abla demeyiz. Abi deriz. Sana da abla deriz ama dedim ya bir yere kadar. Sen bu kararı vermeden önce neden bir gece önce ablacığım, benim güzel ablacığım, bir gece önce ortak adayda anlaştık diye imza attın ablacığım?
Ha? Neden attın o zaman? Atmayaydın, atmayaydın. Ortak aday madem Kemal abi, Bay Kemal abimiz, Kılıçdaroğlu abimiz. Şimdi ben herkese abi demem. Kemal abiye de bir yere kadar abi derim. Artık o da abilik mertebesinden yavaş yavaş sanki düşmek istiyor. Ne demiştim ben daha önce? Seçimde aday olursan ve seçimi kaybedersen Ankara'ya gelir seni bulurum. Biliyorsunuz zaten defalarca buradan ne yapacağımı söyledim. Ona göre Kemal abi kazanırsan elini öpmeye geliriz ama kaybedersen şu durumda sokakta sana hala hala güven yok. Ama takdir etmem gereken birileri var. Kim onlar biliyorsunuz mu? Mansur abiyle Ekrem abi. Şimdi Meral abla hiç yakışmayacak bir üslupla, bir tavırla çıktı dedi ki Ekrem İmamoğlu'yla Mansur Yavaşoğlu, Mansur Yavaş çıksın dedi, adaylıklarını koysunlar. Koysunlar dedi ama abla olmuyor be abla. Senin demenle olmuyor. Madem senin böyle bir niyetin var, önce giderdin Mansur abiyle bir konuşurdun. Mansur abiye derdin, aday olacaksın mı olmayacaksın mı? Aday olacaksan ben de ona göre konuşayım derdin. Ondan sonracıma giderdin Ekrem abiyle konuşurdun. Ekrem bak kardeşim aday olacaksın mı olmayacaksın mı? Ona göre ben çıkacağım derdin. Sen onlarla konuşmadan şakkadanak çıktın, masaya bir tekme vurdun, ortalığı karıştırdın. Ne zaman? Daha seçimlere şurada çok az bir şey, çok az bir süre kalmışken ablacığım, oldu mu şimdi senin yaptığın? Oldu mu? Senin gibilerine Brutus. Sen de mi Brutus? Sezar'ı arkadan hançerlemişti ya Brutus. Şimdi sen de Kemal abiyi hançerledin. Ama bu Kemal abiye senin borcun vardı. Hani diyordun ya çocuklarıma, şunlarıma bak bunlara helallik bırakıyorum. Şöyle diyordun, böyle diyordun. Seni parlamentoya sokmuştu, milletvekillerini vermişti, girmiştin. Bunun hiç mi hatırı yok ya? Kemal abi kazanır kazanamaz ayrı mesele değil, önemli bir mesele. Ama sen desteklemezsen, ben desteklemezsem, onlar desteklemezse, bunlar desteklemezse kimse kazanamaz. Şimdi diyorlar ki Mansur Yavaş oyları çok yüksek. Tamam. Anketlere bakıyorsun, hakikaten öyle. Ama ben hala anlamakta zorluk çekiyorum. Şimdi tamam Mansur abi, delikanlı abim, başımın üstünde yeri var. Ben herkese abi demem. Mansur abiye abi derim. Tamam mı? Abi diyorum ama şimdi Mansur abi, Mansur Yavaş abi koyduk. Yendi diyelim ki yener, eze eze yener Recep Tayyip Erdoğan abimizi, Cımbır Başkanı, mevcut Cımbır Başkanımızı girsin eze eze, farklı farklı yener ama problem şu, şimdi Cımbır Başkanı olması yetmiyor ki. Tek başına o elinde şey yok ki, hani diyorlar ya ne değnekti o, ne değnek ne de, ha, sihirli değnek yok ki. Ekip işi bunlar.
Bunlar ekip işi. Sayın Cımbır Başkanı gibi her şeye tek başına karar verecekse e zaten Sayın Cımbır Başkanı kimseyi sallamıyor. Herkese istediğini istediği postayı koyuyor. Siz böyle bir Cımbır Başkanı mı istiyorsunuz ha? Böyle Cımbır Başkanı istiyorsunuz, istiyorsunuz, istiyorsanız gerek yok ki. Aha Sayın Cımbır Başkanı Erdoğan var zaten. Kafasına göre babasının dükkanı, babasının şirketi, babasının holdingi, babasının spor kulübü gibi Türkiye'yi yönetiyor. Deprem oluyor, karar alıyorlar. Savunma Bakanı neydi o? Neydi? Hulusi Akar. Hulusi Akar, bir de Sülü. Süleyman Sülü diyor ya Sedat abi, Sülü. İşte Süleyman Sülü, İçişleri Bakanı da geliyorlar, karar alıyorlar, önlem alıyorlar. Asker yetişecek. İki gün sonra, üç gün sonra yetişiyor ya AFAD asker masker. Kim engelliyor? Vallahi ben söyleyenlerin yalancısıyım. Sayın Cımbır Başkanı demiş ki asker gitmesin. Heh, işte eğer böyle bir Cımbır Başkanı istiyorsanız kusura bakmayın, ben böyle bir Cımbır Başkanı istemiyorum. Halka danışacak, halkın sesi olacak, halkın içine girecek, enkazları tek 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 tekerekten, sek sek sekerekten dolaşan bütün depremzedelerin imdadına yetişen bir Cımbır Başkanı olması lazım yarın öbür gün afet olduğunda. E Sayın Cımbır Başkanı kaç gün sonra gitti oraya? Heh, kaç gün sonra gitti oraya? Bir de çıktınız utanmadan Bülent Ecevit'e, Bülent Ecevit abimiz Allah rahmet eylesin, gani gani cenneti, mekanı cennet olsun, cenneti mekan olsun. Ee, Sayın Ecevit hemen deprem sabahı gitmişti ama bir de yalan söylediniz. Bir de iftira attınız adama. Sayın Cumhurbaşkanı iki gün sonra gitti. Hatta Devlet Bahçeli ta kaç gün sonra gitti. Bir de utanmadan posta koydu. Sayın Cımbır Başkanı hepimizi fırçaladı. Soruyorum o zaman, siz böyle bir Cımbır Başkanı mı istiyorsunuz? Yoksa halkın yanında olan, herkesi kucaklayan, hepiciğimizi kucaklayan, ayırmayan, yok sen AK Partilisin, yok sen C H P'lisin, yok sen H D P'lisin, yok sen bilmem nelisin, şucusun bucusun diyen, demeyen bir cımbır, cımbır başkanı mı istiyorsunuz? Yoksa herkesi ayıran, herkese posta koyan, nefret dili kullanan bir cımbır başkanı mı istiyorsunuz? O yüzden bu bir kişinin davası değil. O yüzden, o yüzden, o yüzden, o yüzdendir ki Mansur abimiz tek başına gelse bir şey yapamaz. Yapamaz. Bunu anlayın, bunu bilin. Öyle Mansur olsun, Ekrem olsun, şu olsun, bu olsun demek de olmaz. Ha diyeceksiniz ki Kemal Kılıçdaroğlu halk sevmiyor, işte şöyle böyle. Tamam, tamam halk sevmiyor da bu adam ne yaptı size ya? Bak eleştiriyorum ben Kemal abi.
Ben Kemal abi eleştiriyorum. Tamam mı? Bir yere kadar abi diyorum. Kızıyorum. Çünkü bugün geldiğimiz şu durumda Kemal abinin, Kemal Kılıçdaroğlu abimizin çok büyük payı var. Çok büyük katkısı var. Çok büyük beceriksizliği var. Basiretsizliği var. Bunu bir kenara koyuyoruz. Ama bugün yok şu aday olsun, yok bu aday olsun. Ay ben bunu beğenmedim, ay şu olmasın deme. Deme lüksümüz yok. Yok. Bunu kafanıza koyun. Mansur abi de gelse, Ekrem abi de gelse, Kemal abi de gelse bu ülkeyi tek başına, tek bir başına yönetmeyecek. Bunu artık anlayın. Ekip işi bu, takım işi bu. Eskiden de o, eskiden de. Sayın Cımbır Başkanı, Sayın Recep Tayyip Erdoğan kendi yandaşları kendisine dünya lideri diyor ama dünya lideri dediğim böyle mi olur ya? Herkese posta koy, depremzedeler oradan haykırıyor haykırıyor. Sayın Cumhurbaşkanı çıkıyor orada herkese posta koyuyor, herkese fırçalıyor. Ya ben böyle bir Cımbır Başkanı istemiyorum. Ben hepiciğimizi, alayımızı, topumuzu kucaklayacak bir Cımbır Başkanı hayal ediyorum. Eğer öyle biri varsa var mı? Var mı? Ne dersiniz, öyle biri var mı? Olacak, olacak. Sandığa gittiğimizde belki de Muharrem abi olacak. Enkazı tek tek tekerekten, bade süzerekten gezen, tek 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 gezen kim? Muharrem abi gezdi. Allah var. Seversiniz, sevmezsiniz. Bu arada Muharrem abiye de abi derim ha. Ben saygıyla karşılıyorum. Her ne kadar bazı hataları hataları olsa da ona abi derim. Diyorum, diyorum zaten. Diyorum. Hepimiz diyebilir, hepimiz demeyebiliriz ama ben Sayın Muharrem abiyi, Muharrem İnce abimizi bu deprem sırasında gösterdiği o mücadele zaten öneriyordu adam, adam uyarıyordu zaten. Ya deprem gelecek diye söylüyordu. Milli davamız, beka meselemiz diyor, su için diyor. Diyor be adam, Allah var diyor ama sevmiyorlar onu da. Onu da sevmiyorlar. Ya siz kimi seviyorsunuz? Muharrem abiyi sevmiyorsunuz. Kemal abiyi sevmiyorsunuz. Mansur abi olsun olsun diyorsunuz. Ekrem abi olsun olsun ama işte onlar da soru işaretleriyle böyle böyle bak ha soru işaretleri. Bak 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 burada bir burada bir soru işareti. E olmuyor böyle ya. Olmuyor. Ben her hafta video yapar mıyım yapmaz mıyım bilmiyorum. Çünkü bu toplum hepimizi hepimiz böyle gerdi gerdi. Hele bu son Meral ablayla Kemal abinin yaşadığı bu sıkıntı artık yani yeter yeter kusacağız artık kusacağız hale getirdiniz. O yüzden her hafta video yapasım gelmiyor. O yüzden geçen hafta ben video yapmadım. Bir de baktım ki videolarım izlenmiyor bu aralar ya. Ben Suat abi gibi değilim ha bak.
Videolarımı beğenin bak. Buradan paylaşın. Beğenin. Aha bak burada da katılım var. Katıl. Katıl ya. Katıl be. Bir görelim ya endamını. Ne kadar izliyorsunuz, ne kadar seviyorsunuz. Sevmiyorsunuz da yazın altaya. Ya seni bir daha görmek istemiyoruz. Defol. Yıkıl karşımdan deyin. E ben mecbur değilim ki bunları yapmaya. Geliyorum ben buradan içimi döküyorum, içimi kusuyorum. Kus, zaten kusuyoruz, kusuyoruz sürekli. Ben sokaktaki adam Ali Veli kırk dokuz elli Ayşe Fatma Göbek Atma olaraktan etrafa bakıyorum, sokağa bakıyorum. Kasaba, manava, Ayşe abla, Fatma abla, işte diğer ablalar ne düşünüyor, ne konuşuyor görüyorum, görüyorum. Ülkemizin bu güzel cennet memleketimizin ne hale geldiğini çok iyi görüyoruz. Ama celladına aşık olanlar var, onları görüyorum, görüyorum, hayret ediyorum. Hala, hala bugün geldiğimiz durumda hala uyanamayanlar, hala, hala uykuda olanlar, hala, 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 hala be, hala mı be? Seçimler az kalmış. Ah, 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 ah. Ah, ah, ah. Çektim, başka bir şey demedim ya. Enkaz altında kaldık biz, gelmişiz burada siyaset konuşuyoruz, şunu konuşuyoruz, bunu konuşuyoruz. Yazıklar olsun hepimize, alayımıza, topumuza. Yazıklar olsun be. Yazıklar olsun.